Kıbrıs parlamentosunda milletvekillerine bir hitabımız olacak. Bunun yanında yine Kuzey Kıbrıs'ta gerek müjdesini orada parlamentoda vermek istiyorum. Şimdi verirsem yanlış olur. Güzel bir adımımız var. Ön çalışmalarını bitirdik ve salı günü de yine Kuzey Kıbrıs'ta malum her yıl yaptığımız törenlerimiz var ve törenlerimizi de orada geniş bir heyetle yapmak suretiyle salı akşamı tekrar yurda döneceğiz. Temennim odur ki bu yılki bu merasimlerimiz de en güzel şekilde gerek adaya gerekse tüm dünyaya dünya barışının tesisi için mesajlarımız olacak. Gerek Ersin Bey'in gerek şahsımın mesajları var. Bu mesajlarla birlikte de Cumhurbaşkanları arasında ikili görüşmemiz var. Heyetlerimiz arasında görüşmelerimiz var. Ve böylece de bu seyahati verimli hale getireceğiz.